Gerçekten kendimi hastalarım yanında hep böyle iri yarı. Ben de yani o kadar kısa bir adam değilim yani. Baktığımda bir yetmiş altı, bir yetmiş yedi boyumuz var ama yani hep böyle uzunlara denk geliyor. Şimdi sevgili hastamızın dirseğine uzun zamandır devam eden kronik bir takım sorunları var. Ameliyat olamayacak bir hastamız. Ameliyat etmeyi de çok istemiyoruz. Kendisine konuştuk, ne yapalım dedik. Kök hücre tedavisi yapalım dedik.
Kök hücre.
Uygulamamızı yaptık. Gayet de dirençli, dirayetli çıktı, dayandı. Dirsek zordur.
Aynen.
En zor enjeksiyon bölgesi çünkü doğrudan kemik tendonun özellikle yapışma bölgesine yaptığımız için, bir de orada bir rejenerasyon istediğimiz için kanama da oluyor yani bir ödem oluyor ama gayet iyi başardık.
Evet.
İnşallah iyi de olur ama çok sen çok büyük sıkıntı sanki yaşamadın gibi, sesini mi çıkarmadın yani?
Faydasını göreceğiz. Ee, yok, hiç sesimi çıkarmadım.
Aslansın.
<laughs> Hiç.
Neler gördü bu dirsekler diyorsun.
Buraya gelinceye kadar
İnşallah daha iyi günlerde görüşeceğiz.
inşallah.